Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarhana yapacağız arkadaşlar. İki aşamada hamurunu yoğurup ikinci aşamada ise kurutma işlemini sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Bir buçuk kilo kırmızı kapya biberimi yıkayıp çekirdeklerinden ayıklayıp doğradım, tencereme aldım. bir kilo domatesimi de aynı şekilde yıkayıp doğradım, tencereme ekledim. Üzerine bir demet tarhana otunu kapatıp ocağıma aldım. Kısık ateşte yaklaşık yarım saat pişirdim arkadaşlar. Bakın domates ve biberlerim eridi. Tarhana otum tadını verdi. Bu aşamada artık ona ihtiyacımız kalmadı. Ve akşamdan ıslattığım iki su bardağı nohutumu haşlayıp robotumda püre haline getirelim. Domates ve biberleri de aynı şekilde püre haline getirelim. Şu an tarhana yapımının tam zamanı arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz. Hamurunu yoğurup yirmi bir günlük bir süresi var. İki aşamada sizlerle paylaşmak istedim. Zor görünse de aslında çok kolay yapımı. Kışın şifa niyetine elimizin altında kesinlikle yapmalısınız. Püre haline getirdim hepsini arkadaşlar. Şöyle üç üç buçuk kiloya yakın unumu geniş bir yoğurma kabına aldım. Üzerine iki yemek kaşığı ekşi maya ekledim. bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Nohut ve domates biber püresini de ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra dokuz yüz gram yani bir kutu süzme yoğurt kullandım arkadaşlar. Yoğurma işlemi yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar sürdü. Ne kadar hamurumuzu yoğurursak arkadaşlar o kadar tarhana hamurumuz özleşecektir. O kadar güzel kabaracaktır, ekşiyecektir. Hamurumuz cıvık, ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Katı bir hamur olmayacak. Önümüzde uzun yirmi bir gün var arkadaşlar. Bu aşamaları sizlerle paylaşmak istedim. Yapmak isteyenler için.
Kapağını kapatacağız arkadaşlar. Ve her gün günde dört defa olacak şekilde tahta kaşıkla yaklaşık üç beş dakika kadar karıştıracağız. Bakın bu birinci günü gördüğünüz gibi aktifleşmiş hamurumuz mis gibi ekşi kokuyor. Dediğim gibi her gün günde dört defa bu şekilde karıştırıp kapağını kapatıp üzerine sofra bezi örteceğiz. yirmi bir gün sabırla bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. yirmi bir günün sonunda kurutma işlemini sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Bakın ikinci günü hamurumuz bekledikçe cıvıklaşıp kendini salıyor. Bu şekilde olacak. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Hamur kurutma işleminde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. on altıncı günün sonunda tarhana hamurum ekşidi ve sermeye hazır. Tarhana hamurum istediğim ekşiliğe geldi arkadaşlar. Sofra bezini masamın üzerine serdim. Ben evin içinde kuruttum arkadaşlar. Eğer sizin yeriniz müsait ve balkonunuz kapalı ise güneş görmeyen bir yerde de bu işlemi yapabilirsiniz. Bolca un serpiştirdim. Ve masa örtüsünün üzerine bir kaşık yardımı ile hamurları videoda görüldüğü gibi tamamını yaydım. Tarhana hamurunun kesinlikle güneş görmemesi lazım arkadaşlar. Gölgede, serin bir yerde kuruması lazım. Bu şekilde serip bir gece bekleteceğim arkadaşlar. Tarhana yapmak görüldüğü gibi zor değil arkadaşlar. Çok kolay. Şu an tam mevsimiyken kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tamamını bu şekilde masamın üzerine aldım.
Bir gün sonra hamurları ters çevirdim arkadaşlar. Bunu iki üç saat arayla bu şekilde hamurları ters çevirdim. Bu şekilde daha çabuk kuruyacaklar. İki günün sonunda hamurlarım ele gelecek şekilde oldu. Elimle ovuşturup hepsini bu şekilde toz haline getirdim. Tamamen kurumadığı için tekrar serdim arkadaşlar. Bir gece daha masanın üzerine tekrar serip ara ara karıştırarak beklettim. Rondodan geçireceğimiz için iyice kuruması lazım. Bir günün sonunda hamur istediğim kıvama geldi ve rondodan geçirip toz haline getirdim arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakın. Varlığınızdan haberdar olmam için yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Eledim. Kalan elekten geçmeyen tarhanayı tekrar rondodan geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde büyükçe bir tepsinin üzerine aldım ve birkaç gün beklettim. Toplamadım hemen iyice kuruması için ve tarhanam dört beş günün sonunda gördüğünüz gibi harika rengiyle inanın çok güzel oldu. Ev tarhanası gibisi yok. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde kavanozlara kaldırdım. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni yeni